Yanlış buluyorum bu durumu. Yani fazla tahsilli değilim ama yani biz eğitimle başarabiliriz her şeyi. Yani nacizane görüşüm. Okullar kapanırsa, okumazsak yani evden nasıl, bir doktor nasıl evden eğitim alacak, gelip beni ameliyat edecek? Ben yani bu hükümetin bu konuda yani siyasi e, konuşmuyorum. Politikasını yanlış buluyorum. Olmaması gereken bir şey. Okulların nasıl olursa olsun açık olması lazım. Benim babam da öğretmendir. Yani bir eğitimci çocuğum. Gerçi ben okul okumadık biz. Lise mezunuyum ama yanlış bir şey. Olmaması gereken bir şeydir. Öyle ters olur bizim zamanımızda öyle nasıl evde şeyde yani ters olur. Ben an, yani anlamam da o işleri. Bana göre terstir, yanlıştır. Yani açlık olması lazım. Yani herkesin eşit olması lazım. Şimdi anlıyorsunuz eğitim yani ülkenin her şey olduğu gibi bu da yanlış bana göre. Yanlış yani. Artı eğitim sistemini biliyorsunuz yani parası olan özel okula gidiyor. Benim param yoktu, çocuğumu özel okula gönderemiyorum, dershaneye gönderemiyorum. E, devlet okulu ile özel okul bir midir? Yani bu burada yarış olur mu? Mümkün müdür? Yanlış bu. Yani her şeyde olduğu gibi bunda da bir anormallik var. Ona zaman o çocuğun gelecek özel okula gidenden yarışacak. Ha, bu Vanlıyım mesela. Van'ın eğitimi ile Ankara'nın eğitimi bir midir?